Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan selavatuke aleyhi ve ala abaih. Fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Peygamber Efendimizin bir tane ashabı var. Adı Cabir bin Abdullah Ensari. Meşhurdur bu. Cabir bin Abdullah Ensari çok meşhurdur. Peygamber Efendimiz ona bir gün dedi ki, ey Cabir, sen benim torunlarımdan Muhammed'i göreceksin. Onu gördüğünde benim selamımı ona ilet. Cabir İbni Abdullah diyor ki ben aradan yıllar geçti. Bir gün Medine'nin sokaklarında dolaşıyordum. Bir çocuk grubunun oynadığını gördüm. Fark ettim ki o çocukların içinde bir tane çocuk var, diğerlerinden farklıdır. Yaklaştım ona, dedim ki sen kimsin? Dedi ben İmam Zeynel Abidin'in oğlu Muhammed'im. Ve böyle deyince, çocuk kendisini tanıtınca benim aklıma hemen peygamberin sözü geldi ki ey Cabir, o kadar uzun yaşayacaksın ki benim torunlarımdan Muhammed'i göreceksin. Gördüğünde benim selamımı ona ilet. Ve Cabir diyor ki ben eğildim ve o çocuğun yüzünden öptüm, kucağıma aldım ve dedim ki deden Resulullah'ın sana selamı var. Ve o da dedi ki aleykümselam. Cabir İbni Abdullah böyle bir adam. Peygamberin çok sevdiği bir insan ve Allah uzun da ömür verdi. Ve Hazreti Hüseyin'in Erbe'in ziyaretinde ilk ziyaret eden kişi de budur. Hazreti Hüseyin aleyhisselam şehit olduktan sonra 40. günü Cabir haberi almış önceden, Etiye denilen bir kölesiyle, hizmetçisiyle, çok da yaşlanmıştı. Geldi Kerbela'ya ve Etiye'ye dedi ki, Etiye, beni Hazreti Hüseyin'in kabrine götür. Diyor kabirler var tabi. Birkaç tane kabri gezdik. Birine geldiğimizde Cabir İbni Abdullah eğildi ve kabirden öptü, kabri kokladı. Atiye diyor, ben dedim ki sen nereden bildin bu İmam Hüseyin'in mezarıdır? Dedi, Hazreti Resulullah'ın kokusu bu kabirden geliyor. Buradan bildim ki bu onun kabridir. Kimiler diyor ki o dönemlerde de Cabir kördü. Cabir kördü o dönemlerde. Bazıları da diyorlar yok, kör değildi, daha sonra kör oldu. Ama Cabir ömrünün sonlarında kördü. Yani vefat ettiğinde de kör olarak vefat etmiştir. Bu Cabir İbni Abdullah hakkında kısa bir bilgi. Ama konumuz Cabir İbni Abdullah'ın bir rivayetidir. İmam-ı Cafer-i Sadık diyor ki, bir gün babam Cabir'i gördü. Artık tabi büyümüş, İmam Muhammed Bakır da büyümüş, evlat sahibi olmuş, İmam Cafer-i Sadık gibi bir evlat olmuş. İmam Muhammed Bakır Cabir'i gördü ve dedi ki, Cabir, duydum ki Hazreti Fatıma'nın bir defteri sendeymiş. Bir kitabı sendeymiş. Dedim doğrudur yebne Resulullah, bendedir. Ben bir gün Hazreti Hüseyin dünyaya geldiğinde gittim Hazreti Fatıma'nın yanına, onu tebrik etmeye gittim. Hayırlı olsuna gittim. Gözü aydınlığına gittim. Hazreti Hüseyin'in doğumunu Hazreti Fatıma'ya göz aydınlığına gittim. Ve gittim Hazreti Fatıma ile görüştüm. Hazreti Hüseyin'i aldım kucağıma, öptüm, sevdim. Allah bağışlasın dedim. Gördüm ki Hazreti Fatıma'nın önünde böyle yeşil ama çok tatlı bir yeşili olan bir kitap var. Bir levha var. Yani levha denilen şey nedir? Farz-ı misal böyle bir kağıdı düşünün. Ama kağıt değil, karton gibi böyle bir şey. Buna levha denilir. Ki yine biz ona da levha diyoruz şu anda. Diyoruz örneğin levhada böyle yazıyor. Örneğin yol kenarlarında levhalar var. Levha işte budur. Levha yani bir tabakadan ibaret, üzerinde bir şeyler yazılmış şeye denilir. Levha. Lavh da denilir.
Hazreti Musa aleyhisselama da Allah levh verdi kaç tane. Direktmen Allah taşa yazdı onları. Gücü kudretiyle, örneğin farz-ı misal bir ışınla, ışıkla taşa işledi Hazreti Musa'ya vereceği emirleri. Tevrat öyle oluştu. Kaç tane tabletten oluşuyordu, kitabetten oluşuyordu bu şekil. Buna levh denilir, levha denilir. Diyor baktım Hazreti Fatıma'nın önünde bir levha var ve yemyeşildir ve parlıyor. Bir nur parlıyor ve yeşil ışık saçıyor. Dedim o nedir ey peygamberin kızı? Dedi ki Cabir, Hazreti Hüseyin dünyaya geldiğinde bunu babam peygamber bana hediye etti. Babama da Allah hediye etmiş. Hazreti Hüseyin'in dünyaya geldiğinden dolayı Allah bunu peygambere tebrik etmek için, göz aydınlığına gitmek için, bizde de öyledir de bir çocuk dünyaya geldi mi göz aydınlığına gittiğimiz zaman eli boş gitmeyiz. Mutlaka bir hediye götürürüz. Allah da Hazreti Peygamber'e Hazreti Hüseyin'den dolayı göz aydınlığı vermek istiyor. Allah da göz aydınlığı verirken altın vermez ki. Değerli bir şey verir değil mi? Altın falan bunlar bizim yanımızda değerlidir. Allah'ın <laughs> yanında değerli değildir. Peygamberin yanında değerli değildir. Diyor ki Cebrail'e bir levha verdi Allah. Dedi bunu götür peygambere ver. Bizim hediyemiz de bu olsun. Ve peygamber de o levhayı aldı getirdi bana verdi. Bana hediye etti peygamber de. Cabir diyor ki ben Hazreti Fatıma'ya dedim müsaade eder misiniz? Bakabilir miyim? Diyor baktım, okudum levhayı. Ve o levhanın içinde peygamberden sonra peygamberin vasilerinin ismi vardı. 12 imamın ismi vardı. Çünkü Hazreti Hüseyin dünyaya gelmişti. İmamet Hazreti Hüseyin'in soyundan gelmiştir. İmam Hasan'ın soyundan imamlar devam etmedi. Bunun da sebeplerinden bir tanesi Hazreti Hüseyin'in Kerbela'daki fedakarlığının mükafatıdır. Hazreti Hüseyin'e Allah imameti onun soyundan verdi. Dolayısıyla da Hazreti Hüseyin şimdi dünyaya gelmiştir. Hazreti Hüseyin'in soyundan imamlar geleceği için Allah da o güzelliği göstermiş ve bir levhaya 12 imamın ismini yazmış ve her imamın da zamanının özelliğini kısaca yazmış.
Ve sıfatlarını yazmış. Farz-ı misal Hazreti Ali'nin ismini yazmış, sıfatını yazmış. İşte emir el müminindir, müminlerin emiridir. Zamanında birkaç tane böyle olay olacak, sıkıntılar çekecek gibisinden kısa bir bilgi. Hazreti Hasan'ın ismini yazmış Allah, bir iki satırlık kısa bir bilgi. İmam Hasan'ın zamanıyla alakalı. İmam Hüseyin'in ismini yazmış, onun hayatıyla ve zamanıyla alakalı kısa bilgi. İmam Cafer-i Sadık'ı yazmış, hayatıyla ilgili kısa bir iki satırlık, kısa öz ama doyurucu bilgi. Örneğin 12 imamı yazmış Allah en sonunda 12 imamla ilgili iki satırlık, üç satırlık bir bilgi. İşte bu bizim kaimimizdir. Allah dini bunun eliyle dünyaya yayacak. Din bunun döneminde tamamen oturacak ve her tarafa yayılacak bu şekil. Ve diyor Cabir, Hazreti Fatıma'dan aldı, okudu o şeyi, levhayı ve dedi ki izin verir misiniz bu levhaya bakayım, aynısını da bir kenara ben yazayım. Hazreti Fatıma'dan müsaade etti, dedi yazabilirsin. Cabir diyor ki ben de oturdum, onu kelme kelme yazdım. İmam Muhammed Bakır da şimdi Cabir'den o levhayı görmek istiyor. Diyor ki şimdi sende o defter var. O levhayı sen görmüştün. Bana o levhayı gösterir misin dedim. Olur dedi. Sıkıntı yok. Ve diyor kalktık gittik Cabir'in evine ve Cabir sakladığı yerden, muhafaza ettiği yerden o levha defteri çıkardı ve defteri açtığında İmam Muhammed Bakır dedi ki Cabir, şimdi ben sana okuyacağım, ben sana ezberden okuyacağım, sen de yazdığını takip et. Ve diyor İmam Muhammed Bakır, Cabir diyor ki İmam Muhammed Bakır başladı ezberden o levhanın içinde yazılanları okumaya başladı. Ve diyor noktası virgülüne kadar hiç şaşmadan okudu. Ve ben de takip ettim. Baktım ki noktası virgülüne kadar içinde ne vardıysa okudu. Bu imamdır çünkü. Yani Allah'ın peygambere vermiş olduğu hediyeler ondan Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'ya geçer ve Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali de kendisinden sonraki imam kimse ona teslim ederler bu gibi değerli hediyeleri, Allah katından gelen şeyleri ve aynı zamanda peygamberlere ait miraslar da verilir, önemli eşyalar. Farz-ı misal Hazreti Süleyman'ın yüzüğü, Hazreti Musa'nın asası, Hazreti Yusuf'un gömleği örneğin.
Bu gibi önemli peygamberlere ait, şahıslarına ait miraslar da imamdan imama aktarılır. Dolayısıyla imamlarda bir sandık eşya vardır. Ve o sandığın içinde hep böyle önemli şeyler vardır. Ve o levha İmam-ı Muhammed Bakır'daydı da aynı zamanda. Yani İmam Muhammed Bakır biliyordu ki o levhanın içinde ne yazıyor. Peki niye Cabir'e dedi ki Cabir böyle bir levha sende, sen Hazreti Fatıma'yı gördün ve o levhayı gördün, yazdın. Şimdi onu görebilir miyim? Niye diyor? İnsanlara onu aktarmak için. Yani bu olayı yaşatıyor İmam Muhammed Bakır ve insanlar da biliyor, bilsin ki ha böyle bir olay varmış ve bu Ehl-i Beyt, bu 12 imam bir, hem sıradan insanlar değiller. İkincisi de bunlar Allah tarafından ümmetin önderliği için seçilmiş insanlardır. Ve bunu Allah peygambere yazılı olarak da göndermiştir. Dolayısıyla da peygamberin ehli beyti peygamberin akrabasıdır diye sevilmez. Peygamberin ehli beyti peygamberin akrabasıdır diye itaat edilmez. Bunları Allah seçtiği, bunlara ilim ve bilgi verdiği ve bunları ümmete önder ettiği için bizler onlara saygı gösterip, itaat edip onları da sevmeliyiz. İmamlar yer be yer, zaman zaman bu gibi hadiselerle, bu gibi olaylarla insanlara bunu aktarıyordu. Bildiriyordu ki yani bakın bu olay Ehl-i Beyt'in kendisinin uydurduğu olaylar değildir. Bu olay peygamberin ümmete öğrettiği, ümmete verdiği bir durumdur ki peygamberden sonra ey ümmet sizin önderleriniz, sizin itaat edeceğiniz kişiler Ehl-i Beyt'tir. Ve bu da peygamberin keyfi uygulaması değil. Bunu da Allah peygambere emretmiştir ki peygamber bunu böyle yapacaksın. Dolayısıyla da bu olayın da yaşanmasının sebebi budur. Niye Cabir İbni Abdullah? Çünkü Cabir İbni Abdullah direktmen peygamberi görmüş bir kişidir. Peygamberin sahabesidir ve düzgün de bir sahabesidir. Sahabeler ikiye ayrılır. Bazı sahabeler maalesef, maalesef münafık çıktı.
Yani üç kağıtçı çıktı. Bazı sahabeler nefislerine yenik düştü. Ama bazı sahabeler imanlarında sağlam kaldılar. İmanlarında muhkem kaldılar. Sarsılmadılar. Zamanenin olaylarında yıpranmadılar. Hangi sahabe Ehli Beyt'in yanında yer aldıysa onun imanı sağlam kaldı. Hangi sahabe Ehli Beyt'in karşısında yer aldıysa maalesef helak oldu gittiler. Helak oldu gittiler. Talha'dır, Zübeyir'dir, Muaviye'dir. Bunlar da sahabeydi. Ama gel gör ki Hazreti Ali'ye kılıç çektiler. Ehli Beyt'e kılıç çektiler. Niye? Nefislerine yenik düştüler. Dolayısıyla Cabir İbni Abdullah önemlidir. Ve Allah ona o kadar ömür verdi ki bu Cabir İbni Abdullah imamların bir yarısını derk edebildi, yani görebildi. Ve bu olayı da bize aktarmıştır.